Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım model iki sıradan oluşuyor. Ve ben bu iki rengi seçtim. Çimenli yeşil yaptım ve ikinci sırasına da krem rengini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse deseninden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine size kalan bir şey arkadaşlar. Ben bu modelin çimenini yine yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı zemininden veya desenliyse deseninden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Ve kullanacağım tığım 21 numara. Şöyle göstereyim sizlere. Yıllardır kullandığım bir tığım ve çok, çok da güzel yapıyor. Tavsiye ederim 21 numarayı. Ve sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte yapacağımız model de bu arkadaşlar. Çimenini kalem yardımıyla yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi zarif ve hoş duran bir model arkadaşlar. Kolaylıkla ilerliyor. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve şöyle ilmeğimi gevşek tutarak kalem yardımıyla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kalem yardımıyla ve ilmeğimi kalemin üzerine almış oldum. Ve yine aynı kutucuğa giriş yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Yine bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve ilmeğimi gevşek tutarak yine kalemin üzerine almış oldum. Tekrardan aynı kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ve ardından bir tane zincir, sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Yine bir sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine ilmeğimi gevşek tutarak kalemin üzerine almış oldum. Yine aynı kutucuğa giriş yaptım ve bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir, sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından bir zincir ve yine ilmeğimi gevşek tutarak kalemin üzerine almış oldum. Ve yine aynı kutucuğa giriş yaptım. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra ara geçişte bir tane zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle ve bir zincir çektikten sonra ilmeğimi gevşeterek kalemin üzerine almış oldum arkadaşlar. Çimeni sadece bu kadar böyle devam ediyor ve çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Ben kalem yardımıyla yaptım. Siz 3 numara veya 4 numara örgü şişiyle de yapabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz.
Aynı şekilde olacak. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor ve bu modeli düz yazmaya yapmanızı tavsiye ederim. Düz yazmaya çok güzel yakışıyor. Namaz örtüsüne de tabii. İki tane daha yaptıktan sonra ikinci sırasını yapacağım. Şöyle bir tane zincir çektikten sonra ilmeğimi gevşek tutuyorum ve kalemin üzerine aldım. Aynı kutucuğa giriş yaptım. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra yine bir zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne yaptıktan sonra yine bir zincir ve yine ilmeğimi gevşek tutarak kalemin üstüne almış oldum. Ve bir zincir, sıradakine giriş yaptım. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Çimeni şöyle 2, 4, 6, 8, 10 ve 11 tane ilmek almış oldum. Şimdi tüm ilmeklerimi çıkartacağım. Kalemi hafif gevşete şöyle çevirerek rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Şöyle kalemi çıkarttıktan sonra şimdi ikinci sırasıyla devam edeceğim arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle birinci ilmeğimize giriş yaptım ve sıradakini boş bırakıyorum. İkinci ilmeğe giriş yaptım. Sık iğne ile. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. 2 ilmeğimize birden giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladım 5 tane zinciri. Tekrardan 5 zincir. Yine 2 ilmeğe birden giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra ara geçişte şöyle göstereyim. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3 zincir. Ve şöyle arada bir tane boş ilmek bırakmıştık. İlmeğe giriş yaptım. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şekilde göstereyim. İki ilmeğimizi birden sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan 5 zincir çekerek 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum.
İşlem aynı arkadaşlar. 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ardından ara geçişte yine 3 tane zincir ve boş bıraktığımız ilmeğimizi alıyoruz. Sıradaki ilmeği boş bırakıyoruz. İkinci ilmeğe giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde iki ilmeğimize birden sık iğne işlemi yapıyoruz. Ardından 5 zincir ve iki ilmeği birden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir ve aynı şekilde sık iğne ile kapattım. Yine 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra ara geçişte 3 zincir ve boş bıraktığımız ilmeğimizi alıyoruz. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki ilmeğe birden sık iğne işlemi yapıyoruz. Ve sonrasında 5 tane zincir çekip sık iğne ile bağlıyoruz aynı bölüme. İkinci sırası da bu kadar. Çok kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Ve yine 3 tane zincir çektim. Yine boş bıraktım, ilmeği aldım. Ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile ardından 5 tane zincir çekip 3 tane pırpır yapıyoruz. 5 zincirden oluşan. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de iki sıradan oluşuyordu. Ve kolay ilerleyen bir model. Dediğim gibi ben kalemle yaptım. Siz örgü şişiyle de yapabilirsiniz. 3 numara veya 4 numarayla. Yine ara geçişte 3 tane zincir çektim. Ve ilmeğimi aldım. Sıradakini boş bırakıp şöyle ikisini birlikte alıp sık iğne ile kapattıktan sonra 5 tane zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum aynı bölüme. Modelin ikinci sırası da böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu ikisini de şöyle kapattıktan sonra göstereceğim. Model bu arada ütüsüz. Şöyle tığın yardımıyla düzelteyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Sizinle birlikte yapmış oldum ve şu anda ütüsüz, dediğim gibi ütülendikten sonra daha güzel duracak. Gördüğünüz gibi harika bir model oldu yine. Bugünkü videomuz da bu kadar.
Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.